Vallahi bu şu anki önlemler yetersiz çünkü insanlar halen gelip içerisine girip çıkabiliyorlar. Ve bu da bu insanların üzerine yarın bir felaketin gelmeyeceğinin garantisini ya da teminatını herhangi birisi verebilir mi? Valilik yetersiz kalmış durumda. Bunlara en kısa zamanda önlem alması gerekiyor. İnsanlara illaki göçük altında kalması kaldığı zaman mı bu tedbir alınsın? Ya da birine zarar geldiği zaman mı tedbir alınsın? Yalnızca şerit geçmiş. Bu şeridin de yetersiz olduğunu ki bizim kadar yani sıradan bir çocuğa da söylesen onların da bunun yetersiz olduğunu söylüyorlar, yetersiz olduğunu biliyorlar. Bir an önce tedbir alması kendi açısından da vatandaş açısından da çok önemli bir faktör oynayacak. Bu da halk için de yararlı olacak. Ama şu şekilde herkes bunun altında gelip geçiyor. Hem üstte hem alt kısımda. Bu da insanlara zarar verdiğini, insanların tedirgin olduğunu, gelip geçtiği zaman acaba bir şey yıkılır mı, bir şey üstüme gelir mi? Bu da bunlar için iyi bir şey değil yani, sonuç değil. Bir an önce gelsinler, buna bir önlem alsınlar. İlla ki bir Maraş'taki gibi, Hatay'daki gibi, bir Malatya'daki gibi ya da daha önceden yaşanmış olan bu memleketimiz Elazığ'ın içerisinde birilerinin ölmesi mi gerekiyor işte? Adam içeriye girdi, eşyasını kurtaram derken ilk göçüğün altında kaldı. İlla ki bu safhaya mı gelmesi gerekiyor? Bu iş valiliğe kalmış bir şeydir. Bu iş yalnızca belediyede olan bir şey değil. Tabii ki en büyük faktör, en büyük etken valiliktir. Valilik ne derse odur. Valiliğin izni olmadan zaten yaprak bile teprenmeyeceğini herkes hepimiz biliyoruz. Bir an önce önlem alınması gereken en büyük kurum orası.
Ahmet nereye gitti? Hüseyin.
Bir de şimdi sakin. Mesela 2 saat sonra bura vızır vızır.
Selam babam ya.